Herkese merhaba. Bugün çok yakışıklı bir konuğum var. Kendisi Citroen E C dört iki bin yirmi beş model, yüz on beş kilowatt gücünde bir motoru var ve elli dört kilowattlık bir bataryası var. Hadi gelin biraz yakından aracımıza bakalım. Aracımızın ön tasarımı tamamen yenilendi. Yeni logolarımız, yeni uzun far asistanlı farlarımız. Bakın burada üç tane ledimiz var. Yan tarafa geldiğimizde aracımızın jantları on sekiz inç. Bakın arka kısmımız tamamen yenilendi. Arka farlarımız bu şekilde üçlü bir tasarımla çok karizmatik bir hal aldı. Ortasındaki Citroen yazımız, kabartmalı Citroen yazımız ve yan taraftaki E C dört yazımız. Aracımız bu haliyle artık daha karizmatik, genç ve dinamik bir ruha sahip. Araçla ilgili detaylı videolarımı paylaştığım YouTube kanalıma abone olup bana araçla ilgili her türlü soruları sorabilirsiniz. Almak isteyen arkadaşlara da araçla ilgili yardımcı olabilirim. Herkese keyifli sürüşler. Hoşça kalın.